Seren Serengil, Mustafa Rahman Tohma ile dört yıllık ilişkisini noktaladı. Sosyal medya hesabından bir canlı yayın açarak ihanete uğradığını söyleyen Serengil, Mustafa ile yirmi dört saat beraberdik ama şüphelendim ve telefon kayıtlarını istedim. İki aydır evli bir kadınla görüşüyormuş. Kendisi ihaneti reddediyor dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. dört yıldır Mustafa Rahman Tohma ile aşk yaşayan Seren Serengil ilişkisini noktaladı. Sosyal medya hesabından gördüğüm lüzum üzerine Mustafa Rahman Tohma ile olan ilişkimi bitirme kararı almış bulunuyorum diyen Serengil canlı yayın açarak ihanete uğradığını ileri sürdü. Instagram hesabından bir canlı yayın açarak Seren Serengil dört yıldır birlikte olduğu sevgilisinin telefon görüşmelerinden şüphelendiğini ve kayıtları istediğini söyledi. Tohma'nın aynı telefon numarasıyla birkaç görüşme yaptığını fark eden Serengil numarayı aradım ve bir kadın açtı. Bana deprem için bağış topladıklarını ve Mustafa Bey'den yardım istediklerini söyledi. Ben soruları sorunca adını söylemek istemedi ve telefonu yüzüme kapattı dedi. Sevgilisiyle köpeğinden dolayı ayrı uyuduğunu ancak yirmi dört saat birlikte olduklarını söyleyen Serengil, hiç beklemediğim bir yerden geldiği için üzüldüm. Tohma'nın beni fiziki olarak aldattığını düşünmüyorum. Benim için flörtleşmek ve kırıştırmak aldatmadır. Evli bir kadın sonuçta. Mustafa ben asla seni aldatmadım diyor. Tohma bana yalan söyledi. Karşımda daha fazla küçülmesine izin vermedim. Bana bunu anlatamaz. Ben bunu anlamam şeklinde konuştu. Seren Serengil Tohma ile birlikte olan kadının evli ve çocuklu olduğunu, hatta kadının eşinin de durumdan haberi olunca kendisini aradığını söyledi. Adamla konuştuğunu ve ona da deprem için görüştüklerini söylediklerini anlatan ünlü isim, adama da telefon kayıtlarını iste dedim ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.